Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar hocam.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Gayet iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Mehmet Bey, USKUMRUKÖY Kasabı olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet, hizmet kalitesi, ürün çeşitliliği, bunların tamamından bahsedeceğiz. Fakat öncesinde izleyicilerimize ben çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum.
Tabii.
Mehmet Yılmaz kimdir? Ne kadar zamandır sektördesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
10 yıldan beri bu sektörün içindeyim hocam ben. Çeşitli yerlerde çalıştım. Özel sektör firmalarında, daha üst seviyelerde, iyi yerlerde çalıştım.
Hı hı. Evet.
Yani en sonunda kendim bir dükkan açıp hem pişirme üzerine hem de kasaplığı bu şekilde burada devam ettiriyorum. Kendim açtım burayı.
Evet. Hı hı. Yeni, henüz 5 aylık işletme.
Evet, 5 ay oldu.
Hayırlı olsun, bahtı açık olsun diyelim.
Sağ olun hocam.
Farklı yerlerde, en ünlü yerlerden çalıştınız.
Tabii ki ya firma adı vermek mümkünse Nusret'te çalıştım.
Hı hı.
Daha önceki sektörde de yani bu yine kasaplığın iyi yerlerinde çalıştım yani.
Evet, artık kendinizi oradan çıraklık, kalfalık, ustalık derken 5 ay öncesinde de kendi işletmenizi açtınız Uskumruköy'de.
Evet, en son. Evet.
Son olarak buradan bizleri izleyen izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz? Etle alakalı önerileriniz olur mu? Kısaca alabilir miyiz?
Ya tabii ki müşterilerimizin hangi kafasına takılan bir şey olduğunda, sorusu olduğunda veya etle ilgili bir şey olduğunda bize danışmalarını isterim.
Evet.
Yani iyi et yemek isteyenleri her zaman beklerim.
Hı hı.
Buradayız biz. Nasıl diyeyim? Markaya fazla böyle takıntılı yapıp da kendilerini böyle yani o yönde yürütüp de kendilerine zarar vermelerini istemem yani.
Evet.
Çünkü çoğu müşterimizin yani diğer kasaplarla kıyaslama yaptıklarında hep fiyat ve tat ve lezzet. Yani şu ana kadar bir müşterimizin geldiğinde bana burada kendim burada nasıl diyeyim geldiğinde işte ikinci sefer bir sefer gelmiş hiç tanımıyor.
Evet.
İkinci sefer geldiğinde tekrardan gelmesi benim için iyi bir duygu. Yani bunu hani sen beğendiysen arkadaşına da tavsiye edebilirsin.
Evet.
Dostuna da tavsiye edebilirsin. Herkesin gelmesini isterim yani.
Evet. Biz de son derece uygun fiyatlı, sağlıklı et tüketmek isteyen, hem çiğ olabilir hem burada pişmiş olabilir.
Pişmiş olarak da olabilir tabii.
Tüketmek isteyen herkesi Uskumruköy'de bulunan Uskumruköy kasabına biz de buradan davette bulunmuş olalım.
Çok sağ olun.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Evet. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.